Evlilikte ilgi ve cinsellik kaybı birçok kişinin aslında muzdarip olduğu bir konu. Nedendir?
Genellikle kadınlar kırgınlıklarını biriktirir zannedilir ama erkeklerin deposu biraz daha azdır. Kocanız size temas etmiyorsa bilin ki sadece bir tırnak içinde bir hastalık değil bu. Bir kadının kocasını ya da sevdiği adamı ya da birlikte yaşamak için imza attığı kişiyi içine alamama hali.
Evlilikte bu ilgiyi, iletişimi canlı tutabilmek için ne yapmak lazım? Sevgili hocam Tuna Tüner, hoş geldiniz. Hem çıktığınız yayınlarda size sık gelen sorulardan birisi hem de bu yıl dördüncü kez katılacağınız Şubat ayındaki CİSEF'e bir atıf olsun istiyorum. Evlilikte ilgi ve cinsellik kaybı birçok kişinin aslında muzdarip olduğu bir konu. Nedendir?
Uzun süreli ilişkilerde, bazı ilişkilerde de diyebiliriz, çoğu ilişkilerde de diyebiliriz artık. Bir ilgi, bir cinsellik kaybı oluyor. Kişiler zaman geçtikçe birbirlerine daha az temas ediyorlar, daha az cinsel birliktelik yaşıyorlar. Bunun dinamiklerine baktığımız zaman bir kere baştan şunu söyleyeyim, bu iyileştirilebilir bir şey. Yani bu bir kader değil. Pekala insanlar hedonistik adaptasyon dediğimiz bir şey var. Sen hayalini kurduğun arabaya bile aldığında ilk biliyorsun bir ay böyle kulak pamuğuyla temizlersin her şeyini. Valeye falan veremezsin. Arabadan indikten sonra 4 tur daha atarsın çevresinde filan. Ama 3 ay, 5 ay, 6 ay sonra ne olur? Sıradan eski araban gibi bir şeyin olur. Bu insanoğlunun nankörlüğüne de atıfta bulunabilecek bir şey. Ama psikolojik bir gözlükle bakarsak buna hedonistik adaptasyon diyoruz. Dünyanın en yakışıklı adamıyla da olsan, dünyanın en güzel kadınıyla da olsan bir yerden sonra o hep aynı ya. Bir kere bunun etkisinden söz etmemiz gerekir. İkincisi, Türkiye'de biraz görücü usulü yaklaşımlar filan olduğu için ya da o app'lerle ya da arkadaş ortamında tanışılıp çok hızlı evliliğe dönüldüğü için insanlar bir şeyin tutkusuyla, arzusuyla, yani biraz daha amiyane tabirle gazıyla çok hızlı hareket ediyorlar. Sonra bir bakıyorlar ki aradıklarını bulamıyorlar. Üçüncüsü kırgınlıklar. Hep ne derim ben? Konuşulmamış söz ağırlaşır. Konuşabilmek gerekir. Aslına bakarsan sorun çıkmasın diye iki taraf da susuyor ama bastırıyorlar. Ve bu bastırma ne kadar uzun sürerse o söz o kadar ağırlaşıyor. Sana kırgın hissediyorum çünkü şundan. Sakince kendimizi ifade etmeyi öğrenelim artık. Yani ben talebelerimde de görüyorum bak, milattan sonra 2024 yılındayız. Oturmuş bir Türkçemiz var 100 yıllık. Çeşitli okullar okuyoruz. Şu hayatın içinde 20, 30, 40 yıldır var oluyoruz. Çok basit bir şeyi bir cümlede izah edemiyoruz. Yani bunu söyleyemeyen, aktaramayan biri hele ki duygularını ya da beklentilerini ötekine nasıl aktarsın? Bu konuda çok üzülüyorum. O yüzden ne oluyor? Bu içerideki sıkışma sözleri ağırlaştırıyor ya da enerjisini arttırıyor. Daha kavga çıkaracak, tetikleyici şeyler olmaya başlıyor. Bu da ondan sonra zaten karşılık buluyor ve ondan sonra biliyoruz ne olduğunu. O yüzden kırgınlıklar biriktikçe ve düşünülenin aksine genellikle kadınlar kırgınlıklarını biriktirir zannedilir ama erkeklerin deposu biraz daha azdır. Erkekler artık, yani kocanız size temas etmiyorsa bilin ki kırgın olduğu 2-3 konu vardır. Bu da nedir? Genellikle bizim duyduğumuz, işte eşim beni çiğnedi, bana rağmen bunu yaptı. Ondan şunu istemiştim, bunu bana yapmadı. Şunu yapmamasını istememe rağmen inadına gene gidip yaptı. Türkiye'de erkekler bu üç temel şeye acayip takılabiliyorlar ve bu eşlerine olan temasta kendilerini geri çekiyorlar. Dolayısıyla uzun süreli ilişkilerde bu evlilik olur ya da olmaz, birbirimize olan ilgimiz, birbirimize olan cinsel arzumuzda azalma görülmesi temel olarak bu konu başlıklarında incelenebilir. Şimdi Şubat ayında bizim CISEF'in yine 5. Cinsel Sağlık Kongremiz var. 20-22 Şubat mı ne yanlış hatırlamıyorsam cisef.org.tr'den bakabilirler. Gene Kıbrıs'ta olacağız. Ben de 4. kez katılıyorum. Ana işte konuşmacılardan sağ olsunlar biriyim. Artık bir aile gibi olduk CISEF'le. Çünkü cinsel sağlık çok önemli. Bir bireyin psikolojisini doğrudan etkileyen bir unsur olduğu için cinsellik meseleleriyle modern zamanın modern yaklaşımlarıyla hem tıbbi hem psikolojik hem spiritüel multidisipliner bir şekilde biz neden istifade edebiliyorsak sağ olsunlar bizim CISEF'te bu konuda çok aydın ve çok yenilikçi bir bakış açısı vardır. Bunlarla halkımıza, toplumumuza bir şeyler kazandırmaya çalışıyoruz. Kongremize gelen profesyonellerle işte multidisipliner yeni araştırmalar, yeni bulgular, yeni yöntemleri konuşurken hem de önemli bir alışverişte bulunuyoruz. Burada yaptığımız şey ne bizim? Burada herkes açıktır, herkes gelebilir. Cinsel olarak kendini tatmin edebilen, cinsel olarak kendini ifade edebilen, cinselliğiyle derdi olmayan ya da derdini bitiren insanlar olduğumuzda bu yaşamsal olarak bizi çok daha iyi bir hale götürüyor. Şimdi siz <clears throat> basit bir şekilde diyebilirsiniz ki disparoni, erektil disfonksiyon veya ne bileyim vajinismus. Ben mesela aile dizimi yaklaşımıyla bunları nasıl ele alabiliriz? Bunun epigenetik etkileri nelerdir? İki kongre onları, onun sunumunu ve hatta eğitimini verdim.
Sadece bir tırnak içinde bir hastalık değil bu. Bir kadının kocasını ya da sevdiği adamı ya da birlikte yaşamak için imza attığı kişiyi içine alamama hali.
Hı hı.
Kendini teslim edememe hali. Ya da işte bir cinsel birliktelikte acı duyması.
Hı hı.
İşte erkeğin en temel fonksiyonlarından biri olan ereksiyonunu yitirmesi, ereksiyonda kayıplar yaşaması. Bu hayatın birçok alanına sirayet etmez mi? Bolluk olsun, bereket olsun, ruhsal bir takım sistemler olsun vesaire.
Tabii ki.
Bunu halletmemiz gerekiyor. Artık ayıp günah diye bir şey yok. Eskiden bunlar çok ayıptı, böyle gizli gizli konuşuluyordu. Hani bizim bir arkadaş için soruyorum.
Hı hı.
<laughs> Hani biliyorsun olurdu o işler. Yani biz çok şükür de yani bir arkadaş var, bu işte hapları kullanıyor. Hocam bir zararı var mı? Filan gibi.
Yardım olsun diye.
Yardım olsun diye yani biz çok yardım severiz biliyorsun. Bunu çözmek lazım. Ve bundan asla artık kaçınmamak gerekir. Ben bizim kanalda hatta bilhassa önce kadın cinselliğiyle ilgili Türkiye'deki kadın cinselliğinin önündeki engeller açılsın diye yeni bir program geliyor.
Hı hı.
Bunu da buradan müjdelemiş olayım. Nasıl biz kendi sezonumuzu açtık, kanal da sezonunu açtı. Teşekkür ederim bu arada 7-8 ay sabırla beklediler bizi. Artık her hafta videolarımızla ve canlı yayın lapsuslarımızla kanalımızı çok daha geniş içeriklerle sizin hayatınıza değer katmak için kullanacağız. Bak çok güzel böyle reklamımı da yaptım. Allah'tan bu YouTube'a reklam yazmak zorunda değiliz değil mi?
Yok, değiliz.
Mal bizim istediğimiz gibi.
<chuckles>
<laughs> Şey yapımı ne öyle ya.
Tamam, o zaman konuyu hem toparlayabilmek için hem de aslında izleyenler böyle biliyorum ki ekran başında not alıyorlar. Buradan ben ne çıkaracağım diye bekliyorlar. O yüzden evet, evlilikte özellikle her türlü insan ilişkisinde iletişim çok önemli ama evlilikte gerçekten çok önemli. Bazen görüyoruz ki aslında kavga etmek bile o çiftin ilişki dinamiği haline gelmiş. Bu şekilde birbirleriyle iletişebiliyorlar. Evlilikte bu ilgiyi, iletişimi canlı tutabilmek için ne yapmak lazım?
Vallahi biz doğruları söyleyelim, siz içinden seçin. Kahramanını seç, maceraya başla gibi oldu. Bak bir kere herkesin ne olursa olsun kendine iyi bakması gerekiyor. Kıyafet, öz bakım, efendime söyleyeyim işte spor vesaire gibi, yani albenisini koruması gerekiyor ez cümle. Biz ilk bunu salıyoruz. İki, dilimizi biraz daha yumuşak, özenli ve romantik kullanmalıyız. Sen benden tuzluğu isteyebilirsin. Tuzluğu uzatır mısın mı? Hayatım tuzluğu alabilir miyim arasında çok ciddi bir fark var. O hayatım var ya, o çok şey değiştirir. Bu çok önemli. Sonra ne zamandır baş başa bir tatil ya da akşam yemekleri yapmadıysak muhakkak ya köşedeki kebapçıya bile razıyım.
İmkan olan var, imkan olmayan. Bir köşedeki kebapçı kadın ve erkeği karşılıklı o masaya oturtur ya. Of, en güzeli bu. Hatta imkan varsa işte tatil matil filan böyle iyi bir sofrayla daha güzel olur. Ve birlikte baş başa vakit geçirmek. Buralarda da birbirimizin arzularını tekrar harekete geçirecek bir yaklaşımlar, bakışlar, kıyafetler seçilebilir. Bu da rutini kırmak anlamında olabilir ki birçok şeyi hareketlendirebilir. Ve en güzeli bunları yaptıktan sonra, bak bunlardan önce değil bana sorarsan. Bunları yaptıktan sonra neden biliyor musun? Bunları yaparsa geçinmeye gönlüm var demek. Bunları yaptıktan sonra ikisi birbirine oturacaklar. Bütün kırgınlıklarını birer deftere yazacaklar ve o defterleri değişecekler. O defterleri yazmak diyelim birer hafta kendileri yazacak. Sonra değiştirecekler. Birer hafta birbirlerinin defterleri onlarda kalacak. Sonra ben senin defterini okuduktan sonra senin defterine, senin kendini ifade ettiğin, benim gözetemediğim meselelerle ilgili ben sana bir şeyler yazacağım. Sen de bana yazacaksın. Sonra son bir kez defterlerimizi değişeceğiz. Bak bakalım o ilişki ne hale gelir. Ben bunu çiftlerime yıllardır yaptırırım. Ve yine diyelim bir sene iki sene sonra çıkmaza girdik, bir şey oldu. Aynı şeyi bir daha yap. Baş başa olma, özen vesaire, yani o şeyler tekrar bir harekete geçsin. Nerede bizim kara kaplı defterler? Onları da bir çıkaralım artık diyelim. Burada bilhassa bir de Türkiye'de erkeklerimize seslenmek istiyorum. Şöyle bir algı var toplumda. Toplumun genelinde, herkeste değil de. İşte evlendik nasıl yani artık. Adam hani gözü dışarıda değil ya, kumar oynamıyor ya, içkisi yok ya. Ben daha ne yapayım diyor, içkim yok, kumarım yok, karım kızım yok. Hani diyor. Bu öyle bir şey değil. Yani kesinlikle performans sergilemek zorundasınız. Hanımefendiyi dinlemek, hanımefendiye dokunmak, hanımefendinin halini hatırını sormak, eşinin yahu. Yani onunla ilgilendiğini ona göstermen gerekir. Şunu hep hatırlayalım. Erkekler idealist görüntülü romantiklerdir. Kadınlar romantik görünümlü realistlerdir. Bunu her zaman altını çizelim. Bir şeyleri iyileştireceksek, dengeye getireceksek bu bize güzel bir formül olabilir.